Suudi Arabistan Kralı az önce yaptığı konuşmada İhvan'ı terörist ilan etmiş az önce ve Mısır ordusunun arkasındayız demiş teröristlere karşı yaptığı mücadelede.
<laughs> Yani Suudi Arabistan'ı anlamak o kadar zor ki yani. Yani terörist olup da adam elinde sopayla odunla falan geziyor değil mi?
Tabii.
Ama işte orada yapılan hata şu. Siyasi bir hırs var. Yani siyasi parti, yani siyaset ruhlarına oturmuş. Halbuki Bediüzzaman siyaset ruhları karartır diyor.
Evet.
Ve siyaset cihetiyle diyor, en değerli bildiği, en imanlı bildiği bir insanı kafir hükmünde görür. Kafir hükmünde olan bir insanı da melek gibi görür diyor. Siyaset cihetiyle diyor Bediüzzaman. Ve kardeşi kardeşe karşı yani negatif siyaset diyor, adeta karşıt hale getirir diyor. Onun için euzubillahimineşşeytane ve siyase diyor.
Maşallah.
Şeytandan ve siyasetten Allah'a sığınırım diyor. Onun için Müslümanlığın yani siyasetle hakim olması mümkün değil. Müslümanlık sevgiyle ve herkesi kucaklayarak, herkesle dost olarak hakim olur. Toplumda genel olarak yaşanmaya başladım mı, hükümet ne olursa olsun. Yani konu bitmiştir.
Tabii.
Mühim olan toplumun yaşaması. Ama sen adama zorla yaşatmaya kalkarsan, hanımların başını efendim başörtüyle kapatmaya kalkarsan, işte sen şunu giyeceksin, sen bunu giyeceksin, şunu içeceksin, şunu içmeyeceksin, şunu şöyle yaşayacaksın. Bunlardan bir tanesi bile insanların dengesini bozabilir. İnsanlar özgür olmalı. Değil mi? Kadın istediği gibi giyinsin kardeşim, sana ne?
Tabii.
İsterse bikini mayoyla gezsin. Ne karışıyorsun? Öyle olunca toplumun hepsi aynı görüşte olması mümkün olmadığı için ikiye bölünüyor siyaset cihetiyle. Ondan sonra o ona, o ona, o ona, o ona. Çok ızdıraplı bir ortam oluyor. Bediüzzaman'ın tespitlerini burada mutlaka devreye koymak, Kur'an'ın ölçülerini en başta devreye de tutmak ve Peygamberimizin hadislerine göre sallallahu aleyhi ve sellem hareket etmek isabetli olur. Bir kere Mısır'da kimler var? Karşıtlar, Kıptiler. Ya bağrına bas Kıptileri. Nur gibi insanlar. Efendim ne diyor mesela hanımlar diyor ki biz başı açık gezeceğiz. Bütün Mısır sizin deyin ya. Bağrınıza basın. Değil mi? Dekolte hanımlar istediğiniz gibi hepinizi çok seviyoruz deyin. Niye korkutuyorsunuz onları? Niye tedirgin ediyorsunuz? Mesela ordu, ya gel tamam konuşalım dersiniz. Allah razı olsun geldiniz, güzel. Hani iki taraf kavga etmesin diye geldiniz. Bir polis gücü olarak geldiniz. Biz meseleyi hallederiz. Siz de gelin. Onlar da gelsinler. Hep beraber konuşalım. Asgari müşterekte bir rahatlık olsun. Çünkü tevazu gösteren kazanır.
Mazlum olan kazanır. Yani İhvan burada alttan almakla bir şey kaybetmez. Yani mesela orduyla gidip konuşma, o daha akıllı olduğunu gösterir onun. Üstün olduğunu gösterir. Yani herkese karşı kucaklayıcı oldu mu? O zaman ordu der ki, o bunlar çok şahane insanlar der. Biz niye bunlara karşı mücadele edelim der. Değil mi?
Tabii ki evet.
Ama zıtlaşan, kavgacı ve inatçı bir insan görünümü vermek çok hatalı bence. Alttan almak çok güzel olur.